Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, iki bin yirmi tüyap Fuarı'nda yine sizlerle beraberiz. TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi Kapı Pencere Cam Fuarı'nda stand ziyaretlerine devam ediyoruz. Birbirinden güzel ürünleri, standları sizler için tanıyor ve tanıtıyoruz. Şimdi de Zevdoor'un standındayız. Gerçekten harika, güzel, farklı ürünlerle katılım yapılmış. Zevdoor Selim Bey'den, e, hem fuar hakkında düşüncelerini hem de bu birbirinden güzel ürünleriyle ilgili bilgiler alacağız. Selim Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Teşekkür ederiz. Bugün fuarın üçüncü günündeyiz. Ee, yoğun bir e, süreç yaşıyoruz zannedersem. Ee, söze şöyle başlayalım önce. Üç günlük fuarı değerlendirecek olursanız sizin için nasıl bir fuar oldu? Yoğunluk açısından, katılımcı ziyaretçiler açısından bir değerlendirme yapar mısınız?
Şimdi e, biliyorsun ben piyasada uzun yıllardır var olan bir isim olarak geçiyoruz. Ama kendi adımıza son iki yıldır kendi markamızda ve kendi adımızda e, hizmet vermeye başladık. Yeni bir oluşum içindeyiz. Değişik kapılarımız ve değişik ürünlerimizle piyasaya çıkmak istedik. Sonuçta gördüğünüz gibi renkli kapılarla bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Ee, şu an için e, umduğumuzu bulduk mu? Bulduk. Evet. Üç gündür güzel geçiyor. Gayet hoşumuza gitti. Bizim için çok iyi yani.
Peki Zevdoor markası piyasaya girmiş yeni markalardan biri dediğiniz gibi. E, güçlü bir marka olma yolunda ilerliyorsunuz. Bunu da yapmış olduğunuz ürünlerle de sergilediniz. E, fuara ne tür ürünler getirdiniz? Zevdoor'un standına gelen e, ziyaretçiler ne gibi ürünler görüyorlar?
Şimdi biz Çelik Kapı'da biraz farklı bir konsepte girdik. Ürünlerimizi tamamen değişik ve e, renkli olmasını istedik. Çünkü alışık olduğumuz tarza sürekli ucuz kapılar, ucuz paneller, ne bileyim çelik kapının imajını değiştirmek için uğraşıyoruz. Bütün hedefimiz budur. Butik çalışmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bundan sonra projelere özel, kişiye özel, e, ne bileyim yani çok değişik tarz ürünler üretip onları yayınlamak istiyoruz.
E, farklı, ayrıcalıklı kapı görmek istiyorlarsa, özel ürün istiyorlarsa size gelebilirler.
Kesinlikle kapıya dair her ayrıntı bizde mevcut.
Peki efendim, e, fuarda yerli ve yabancı çok sayıda ziyaretçiler var. E, alışveriş yapmaya, bağlantı yapmaya gelen firmalar var, kişiler var. En çok hangi ülkelerden sizin dikkatinizi çekti fuar ziyaretçileri arasında?
Şimdi e, biliyorsunuz daha önceki deneyimlerimde de uzun yıllar fuarlara katıldık.
Evet.
E, ama bu dönem bu fuarda e, Avrupa'da gelmeye başladı, Güney Amerika'da gelmeye başladı. Bugün ne bileyim Arjantin'den gelen oldu, İtalya'dan, İspanya'dan, e, Ukrayna'dan olsun, Sırbistan, Hırvat, e, Makedon her bölgeden gelenler oldu. Ve güzel tarafı da şudur, e, ürünlerimizi özellikle arkamda durduğum gördüğünüz bu tarz ürünleri e, ciddi böyle e, yurt dışı firmalar, özellikle Avrupa firmaları, üretici firmalar bizzat incelediler. Tesadüftür ki bugün Çin'in bile, Çin'den bile gelen bir grup arkadaş bile geldi. Kapılarımızın nasıl yapıldığı için Bizden bilgi ve randevu talebinde bulundular. O da bizi memnun etti.
Tam da ben o soruyu soracaktım. Ee, Çin'de yaşanan virüs olayı dünyada birçok e, ülkeyi sıkıntıya soktu. Ee, çok şükür ülkemizde şu ana kadar yok. İnşallah da olmaz. Çin'in e, yaratmış olduğu bu boşluğu Türk firmaları kapı sektörü adına doldurabilir mi? Bu bizim için bir fırsat mı sizce?
Şimdi aslında bizim için çok güzel bir fırsat. Bunu herkes görüyor ve biliyor. Ama ve lakin e, malum bizim kapı sektörünü biliyorsunuz. E, insanların birbiriyle rekabeti, maalesef dışarıyla rekabet etmiyoruz ama kendi içimizde birbirimizle rekabet ediyoruz. Bizim en büyük kaybımız bu. Eğer bu kaybı biz aşarsak e, emin olun ki e, sektörümüzün önü çok açık.
Peki Selim Bey, bir şeye daha değinmek istiyorum. Ee, birçok kapı firması fuara katıldı. Fuara katılmak masraf isteyen, fedakarlık isteyen bir durum. Ee, gördüğümüz kadarıyla katılanlardan daha çok e, ziyarete gelenler, dış ticaret firm müdürlerinin yanına alıp fuarı gezen firmalar görüyoruz. Ee, daha doğrusu sizin müşterilerinizi e, yakalamaya, onları kendi lehlerine çekmeye çalışan birçok firma görüyoruz. Bundan e, katılımcıların çoğu şikayetçi. Siz bu konuda ne diyeceksiniz efendim?
Ava giden avlanır. Diyeceğim tek kelime bu. İnsan kendisine yapılmak istemediği bir şeyi bir başkasına yapması tamamen yanlıştır. Bunun adı ticaretse ben bu ticareti kınıyorum. Çünkü herkes bir emek veriyor, herkes bir hazırlık yapıyor. Yani aylarca gerekirse bunun için uğraşıyor, uğraş veriyor, emek veriyor, müşterilerini davet ediyor. Ee, ne bileyim yani ben bir şey demiyorum bu konuda, ava giden avlanır diyorum. Ee, elbet ki onlar da başkaları avlayacaktır.
Doğru söylüyorsunuz ama burada da bir emek hırsızlığı e, var değil mi?
Kesin, kesinlikle katılıyorum. Yani e, dedim ya, rekabet olayı artık e, zıvanadan çıkmış vaziyette. Bence hiç yakışmayacak hareketler. O yüzden biz kendi çizgimizi bozmadan e, nasıl ilerleriz onun derdindeyiz. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Peki Kapı Magazin'e ne diyorsunuz?
Kapı Magazin her zaman yanımızda, uzun yıllardır. Halen devam. Ne mutlu bize. Teşekkür ederiz sizinle.
Biz teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyorum.
Rica ederim. Çok sağ olun.